Sorum olacaktı. Çocuğu olmayanlar için kırk bir Meryem suresini her bir hurmaya kırk bir gün boyunca okuyup yemek gerektiğini söylediler. O zaman çocuk olur dediler hocam. Bu şekilde yoksa nasıl dua etmeliyiz? Allah'a emanet olunuz.
Kim ne söylerse söylesin, önemli olan Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne söylediğidir. Allah'ın ayetlerinin ne söylediğidir. Onun için bunu dosdoğru anlamak lazım. Bu bir imtihan. Allah verince de imtihana tabi tutmuş olur, vermeyince de imtihana tabi tutmuş olur. Bize düşen nedir? Elbette ki bize düşen dua etmektir. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Kimine erkek çocukları veririz, kimine kız çocukları veririz, kimisine ikisinden de veririz, kimisine de vermiyoruz. Bu bir imtihan. Evlat vermediği peygamberler vardır. Ya da seksen yaşından yüz on yaşından sonra verdiği peygamberler vardır. Onun için yapılması gereken şey sadece dua etmektir. Eğer bir eksiklik, bir sorun, bir sıkıntı varsa vesileye sarılmaktır. Gerisi evet, dua etmektir. İnşallah Allah kardeşimize de, evladı olmayan kardeşlerimize de, bütün analara, babalara hayırlı, salih evlat ihsan etsin, evlatlar ihsan etsin, ikram etsin. Asla umudumuzu kaybetmiyoruz. Rabbimiz ol deyince olur. Her ne olursa olsun ol deyince olur. Onun için ayetleri okurken göreceğiz. Allah Hazreti İbrahim için öyle buyurdu. Hanemi söylüyor zaten. Bizim çocuğumuz nasıl olur? Eşim evet yaşlı, bununla beraber benim çocuğum olmuyor zaten. Ne buyurdu Allah? Evet öyledir. Ama bu benim için kolaydır. Aynı şekilde Zekeriya Aleyhisselam dua ederken onun duasını kabul ettiğinde yine öyle buyuruyor. Nasıl ki seni yoktan yarattıysa Allah imkansız olanı öyle yaratır. Yani kula göre imkansız görüneni imkanlar dahilinde kılar ve yaratır, verir. Bu durumda bize düşen evet, dua etmektir. Birbirimize dua etmektir. İnşallah Allah kardeşimize de salih evlatlar ihsan eder, ikram eder inşallah. Kardeşimize selam.